Göktürkçe Öğreniyorum. Yazan Gökbey Uluç. Seslendiren Caner Erkan. Şimdiye değin Türk yazılarının özel öğretimi yapıldığı için öğretilmeye nereden başlanacağı, nasıl olacağı yönünde bilgiler bulunmamaktadır. Bilimteylerde üstünkörü öğretilse de özel olarak nice olacağı konusunda elimizde kaynağı bulunmadığı için bu çalışmaya odaklandım. Burada yazdıklarım kişisel deneyimlerim sonucudur. Elde ettiğim verileri kamuya sunuyorum. Deneyimlerime Iğdır'da başladım. Bakü'de sürdürdüm. Iğdır'daki deneyimlerimi tutanak olarak yazdım. Bakü'de de aşamalı olarak uyguladım. Böylece 5 aşamalı öğrenme yordamını geliştirdim. İlk aşamada damgaları, ikinci aşamada yazım kurallarını, üçüncü aşamada sayıları, dördüncü aşamada günümüz dilinden örnekleri, beşinci aşamada da el yazmalarına geçtim. Böylece 2-7 günlük bir çalışma süresi bize yeterli oldu. 5 dersi içi çözenler, aynı gün öğrenenler, 2 saat içinde bitirenler de bulunmaktadır. Bu betikte okuyacaklarınız yalnızca eski dil öğrenmeyecek, günümüzde de nice yazabileceğinizi, kullanabileceğinizi göstereceklerdir. Bu bağlamda hem bilimtey öğrencilerine yararlı olacak hem de özel ilgi gösteren kişilere yol gösterecektir. Çektiğimiz görüntüleri izleyip de okuldaki Göktürkçe derslerinden 90 üzeri notlar aldığı için teşekkür eden yüzlerce öğrenci oldu. Artık kolayca yazabildiğini, eski yazmaları okuyabildiğini, günümüz dilini damgalara işleyebildiğini bildiren binlerce kişi var. Kimisi özel notlarını, kimisi günlüğünü, kimisi de anılarını damgalara yazıyor. Ulaşabildiğim kişilerle yüz yüze dersler geçtim. Öğrenekler açtım. Ulaşamadıklarıma da genel ağ üzerinden çektiğimiz görüntülerle el uzattım. Şimdi de bu çalışmalarımı burada toplayıp elle tutulur bir ürüne dönüştürdüm. Türk ulusunun dili hep var olsun diye, kendi sözünü kendi damgalarıyla yazsın diye ben de bu betiği yazdım. Gökbey Uluç, 2017, İstanbul. Kutlu Yayın Evi üzerinden kitabı temin edebilirsiniz arkadaşlar.